İbn-i Teymiyye, yani Selefilerin piri midir? Yani kimdir İbn-i Teymiyye? Sizin için ne anlam ifade ediyor?
Evet. İbn-i Teymiyye rahmetullahi aleyh İslam alimlerinden bir alimdir. Biraz önce zikrettiğim o sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, dört mezhep imamı, hadis imamları, İmam Ahmet, ondan sonra sonraki gelen alimler bu silsilenin bir halkasıdır. Yani bu ekolü temsil eden, öze dönüşün gerekliliğini savunan, bunun için gerektiği yerde kalemiyle, gerektiği yerde İslam alemi işgale uğradığı zaman gerektiği yerde kılıcıyla, İslam ümmetini korumak için mücadele vermiş olan bir şeydir, alimdir. Ama şunu sorarsanız yine, Selefiliğin tam temsilcisi o mudur deseniz, hayır, hiç kimse peygamberden sonra bir şeyi tam anlamıyla, hakiki anlamıyla temsil edemez. Bu mümkün değildir. Bütün İslam alimleri için geçerli olan kural İbn-i Teymiyye için de geçerlidir. Söylediklerinin içerisinde kitaba, sünnete muvaffakat eden, hakka, hukuka muvaffakat eden başımızın üstünedir. Buna aykırı olan, hata olan, İslam ümmetinin genelinin kabul etmediği şeyleri varsa da Allah Azze ve Celle bağışlasın, merhamet etsin deriz.
İbn-i Teymiyye ile İmam Hanbeli arasında bir ilişki var mı?
Tabii İbn-i Teymiyye Hanbelidir. Hanbeli fakihlerindendir aynı zamanda.
Yani Hanefi, Hanbeli mi oluyor?
İbn-i Teymiyye Hanbelidir. Kadiridir aynı zamanda. Yani Abdülkadir Geylani'nin tarikatına mensuptur. Kadiridir. Aynı zamanda hani buradan da özellikle bunu söylememin nedeni Selefiler kategori bu bir yalan.
O zaman siz niye tarikatlara karşısınız?
Yani sizin adınıza söylemiyorum tabii, sizi tenzih ederim. Bu Selefilere yöneltilmiş en büyük töhmet, yanlış töhmetlerden bir tanesidir. Selefiler ilkesel olarak tasavvufa karşı değillerdir. Mesela İmam Ahmed'in Zühd kitabı vardır. Selefiler okuturlar. Abdullah İbni Mübarek'in Zühd kitabı vardır. Selefiler okuturlar. Örnek veriyorum. İbn Teymiye'nin kendisi Kadiridir. Hırka giymiştir yani, hani kendisi Kadiridir. İbn Teymiye'nin öğrencisi İbn Kayyim el-Cevziye Medaricus Salikin gibi hani artık böyle kült olmuş bir eseri kaleme almıştır. Selefiler veya öze dönüşü savunanlar şunu söylerler. Tasavvuf iki kısımdır. Bir, Kur'an'a ve sünnete uygun olan, İslam'ın ahlak anlayışını yansıtan tasavvuf vardır. Onun yeri başımızın üstüdür. Çünkü arınmak Allah'ın insanlara en önemli emirlerinden bir tanesidir. Arınmak. Yani insanoğlu arınmak zorundadır. Tasavvuf da bunu sağlıyorsa eğer, insanı arındırıyorsa bu önemlidir. Ama bizim özellikle Türkiye'de daha çok gördüğümüz ve modern dünyada karşılaştığımız yozlaşmış tarikat, itikada şirk bulaştırmış, ameli ahlaki anlamda müridi şeyhe kul haline getiren, yani Allah'a bağlamak yerine şeyhe bağlayan, bizim yozlaşmış dediğimiz, çürümüş dediğimiz, asıldan sapmış dediğimiz tasavvuf, karşı olduğumuz tasavvuf bu tasavvuftur.